Merhaba Kaan.
Merhaba abi.
Ne haber?
İyidir abi, senden ne haber?
Ben iyiyim. Neler yapıyorsun bu ara?
Abi bu aralar bir kitap okudum. Hayatım değişti.
<laughs> Evet. Ne okudun?
Abi Cem Say'ın 100 Soruda Yapay Zeka diye bir kitabı var, onu okudum.
<laughs> Kaç soruda Kaan? <laughs> Tamam, ikincisi mi çıkmış? Korsan bir kitap mı okudun? 50 soruda yapay zeka.
Ya 50 soru. Abi ben iki kere okudum kitabı, ondan olabilir.
Neler anladın kitaptan Kaan?
Abi şimdi neler anladığımdan ziyade bu yapay gelecek bu işte abi, para bu işte. Ben böyle düşünüyorum ve Big Data işine girmeye karar verdim.
Tamam. Çok iyi. Gene çok iyi bir yer bulmuşsun. İnşallah her hafta değiştirdiğin bu yeni girişim fikirlerinle bir gün gerçekten varmak istediğin yere varırsın. Peki nedir Big Data? Yani ne arzu ediyorsun aslında? Oradan yine başlayalım.
Ya şimdi Big Data adından anlaşılacağı üzere işte bu yüce bir bilgi, o bilgilerin toplamı.
<laughs> Yüce bir de yani kutsal bir şey, doğru mu? Ne yapacaksın bu yüce bilgi kümesiyle?
Ya abi bilmiyorum ya, bir şekilde parayı bulacağız ama hissediyorum ya.
Peki bir geri döneyim. Cem Hoca'nın, Cem Say'ın kitabında en çok sevdiğin soru hangisiydi?
Abi tüm sorular birbirinden değerli. Cevapları daha da güzel.
Peki.
Turing testi ile ilgili falan kısımlar beni açıkçası çok etkiledi.
Turing testi biliyor musun?
Abi Turing testi işte yani şeyle alakalı bu.
Turing testi Google'dan, daha doğrusu herhangi bir sayfada bir şey, bir form doldururken falan ben robot değilim diye bir şey çıkıyor ya.
İkna da olmuyor yani robot olmadığını.
İkna oldu. Ben bazen robot gibi hissediyorum gerçekten. Acaba robot muyum diye kendi kendime soruyorum. Hatta şey de var. Reverse Turing Test diye de bir şey var. Turing testi kabaca robotları insanlardan ayırmaya yarayan bir test. Bir eylemi gerçekleştiren aktör robot mudur, insan mıdır? Bunun cevabını vermeye yarayan bir test. Eğer bu testi geçebilen bir aktör varsa onun artık robot olduğunu iddia etmek biraz muğlaklaşıyor. Yani artık bu robottur diyemiyoruz. Çünkü o noktada o bilincin insan bilincinden tam da nasıl ayrıştığını belirleyen bir şey kalmamış oluyor. Turing testi böyle bir test. Bir de Turing makinesi diye bir şey var ama o bambaşka bir şey. Dolayısıyla onları birbirine karıştırmamak lazım. Alan Turing diye bir bilgisayar bilimcisi üstadı var. Turing testi dediğim robot testi. Diğer ikisi okuması güzel. Further reading konuları olarak kalsınlar. Aşağıya linkleri ekleriz.
Abi de robotların aramıza katılacağı falan bir gelecekte bu Turing testinin gerçek hayatta olduğunu düşün de mesela bara girmeye çalışıyor.
Hı.
Ama robotlar giremez şeyi var.
Evet.
Böyle bodyguard falan soruyor işte robot musun falan. Robota şey diyor işte yaya geçidi olanları seç falan diyor böyle.
Peki şey olsa nasıl olacak? Örneğin bir arkadaşının düğününe gelen davetiyede lütfen robotunuzu getirmeyin yazsa, robotlar giremez yazsa, hani bazen yazıyorlar ya çocuksuz gelmeniz rica olunur falan gibi. Robotunuzla gelmeyin yazsa. Mesela senin o dönem bir robot kız arkadaşın olsa, kız arkadaşın buna alınıp trip yapsa filan.
Yere batsın ayrımcılığınız. Robot da olsa insan insandır derim abi.
Gora güzel film gerçekten. O konulara iyi eğiliyor. Yine bu robot meselelerinden aslında Asimov'un robotların insanların arasında yaşadığı, hatta robotları insanlardan ayırmanın mümkün olmadığı dünyalar meseleleri var. Örneğin adam karısının robot olduğunu işte 25-30. Evlilik yıl dönümlerinde öğreniyor filan. Yani bunlar böyle geleceğe dönük bazı problemlerimiz. Bakalım.
Peki abi bugün günümüzde yani böyle zeki makineler var mı?
Olmaz mı? Var. Elindeki makine zeki bir makine aslında. Bir sürü makine. Cep telefonu zeki bir makine. Bir şeyler yapıyor. Örneğin computational photography diye apayrı bir dünya var. Yine belki başka bir programda konuşuruz. Google'da reklamları görüyorsun. O apayrı bir dünya. Instagram'da beğendiğin postlara benzer başka insanları öneriyor. O apayrı bir makine. Aslında zeki derken yine kelimelerin kökenine inerek gidersek mantıklı olabilir. Zeki, intelligent'ın Türkçesi olarak kullanılıyor. Bunun kökeni intelligence, zeka demek aslında. Akıl sahibi olmak, zeka demek. Intelligence, bilgiyi toplayabilme ve işleyebilme yeteneği. Şöyle sınıflandırmışız bilgiyi toplayabilme ve işleyebilme yeteneğini. Doğal olarak bilgi toplayan ve işleyen makineler, bir de yapay olarak bilgi toplayan ve işleyen makineler. Doğal olarak bilgi toplayan, işleyen makineler, canlılar ve işte canlılığın intelligence anlamında piramidin üstlerine denk düşen memeliler. Memelilerde şempanzeler sınıfı, maymunlar sınıfı, kabaca da en üste denk düşen insan sınıfı var. Dolayısıyla doğal intelligence, natural intelligence dediğimiz şey insan beyni diye işte 200 milyon yıldır evrilen, 40 bin yıldır tarım yapan bir makine. Artificial intelligence dediğimiz şey, yapay zeka dediğimiz şey bilgiyi yapay yollardan toplayan ve işleyen başka makineler. Yani bugün bilgisayarlarımızda yazdığımız, geliştirdiğimiz bazı algoritmalar, bu algoritmaların yazılmış, uygulanmış halleri olan bazı programlar yapay zekayı oluşturuyorlar. Bunlar yapay yollardan bilgi topluyorlar. Örneğin duyuları yok ama sensörler var. Başka input kaynakları var. Bu input kaynaklarından gelen bilgiyi yapay yöntemlerle topluyorlar, biriktiriyorlar ve işliyorlar. Bütün bu doğal zekayı taklit eden bu mekanizmaya da yapay zeka diyoruz. Yapay zeka özetle yapay yöntemlerle verileri toplayan ve bu verileri işleyen mekanizmanın genel adı. Dolayısıyla yapay zeka dediğinde aklına humanoid robotlar gelmesine gerek yok. Kameranın içinde no filter fotoğraflarının daha güzel görünmesini sağlayan bazı yapay zeka parçacıkları çalışıyor. Abonesi olduğun sosyal mecralarda beğendiğin insanlara benzer insanları öneren bazı yapay zeka parçacıkları var. Cep telefonunda bir sürü yerde bazı yapay zeka parçacıkları var. Arama geçmişine göre sana daha iyi arama sonuçları getiren arama motorunda yapay zeka parçacıkları var. Dolayısıyla yapay zeka içeren unsurlarla aslında çevrelenmiş durumdasın. Ama işte o Terminator filminden, biraz Matrix'ten aklına gelen humanoid robotlara biraz daha var.
Abi hani böyle şey diyoruz yani yapay zeka veri toplayıp işliyor falan. Yani bu veriyi nasıl toplayıp işliyor?
Güzel. Anlatayım. Aslında çok basit. Veri hala aslında doğal yöntemlerle üretiliyor. Veriyi sen üretiyorsun. Birkaç tane veri kaynağı var. Bunlardan bir tanesi sensin. Yani insanlar bazı veriler üretiyorlar. Bir sosyal mecrada bir arkadaşını arkadaş olarak ekliyorsun. Ya da bir fotoğrafta birini tagliyorsun. Ya da yeni bir fotoğraf ekliyorsun. Şurayı ziyaret ettim diye yazıyorsun. Dolayısıyla bazı verileri sen elinle üretiyorsun. Veri üreten kaynaklardan bir tanesi bu. Bir başkası sensörler. Sensör deyince böyle aklımıza sıcaklık sensörü, basınç sensörü, yükseklik sensörü gibi özelleşmiş endüstriyel sensörler gelmesine gerek yok. Cep telefonundaki bir sürü şey bir sensör. Sensör, sense yani duymak, hissetmek kökünden gelen bir şey. Cep telefonundaki kamera bir sensör, GPS alıcısı bir sensör, GSM alıcısı vericisi bir sensör, Bluetooth alıcısı vericisi bir sensör. Bunların her biri bazı sinyalleri sense ediyorlar ve kaydediyorlar. Dolayısıyla veri üreten şeylerden bir tanesi senin taşıdığın mobil cihazlar. Bir başkası örneğin EDS kameraları, dışarılardaki gözetleme kameraları. Yani bir sürü sensörle çevrelenmiş durumdayız. Üstelik bu sensörlerden bazılarını gönüllü olarak yanımızda taşıyoruz. Bir sürü veriyi de gönüllü olarak üretiyor ve yapay zeka unsurlarının kullanımına gönüllü olarak aslında sunuyoruz.
Bu Person of Interest'teki gibi o zaman.
<laughs> Person of Interest'te ben tam izlemedim ama bildiğim kadarıyla konusu bir sürü gözetleme unsuru sayesinde insanların suç işleyip işlemeyeceklerini önceden kestiren filan bir mekanizma vardı yanlış bilmiyorsam.
Yo evet öyle abi.
Yani bugün o amaçla kullanabilirsin bunları. Yani bildiğim kadarıyla kullanmıyoruz. Bu amaçla, yani istihbari amaçlarla kullanabilirsin bu unsurları. Kullanan ülkeler, devletler belki vardır ama genel olarak daha ticari alanlarda kullanıyoruz. Ama dediğin doğru. İnsanların hareketlerini önceden kestirebiliyoruz. Dolayısıyla elimizdeki bu yüklü miktarda veri kümesiyle bazı segmentlerdeki insanların bazı davranış paternlerini önceden kestirebiliyoruz. Diyebiliyoruz ki buna bakan buna da baktı, bunu satın alan bunu da aldı. Şu insanlar senin arkadaşın olabilir. Bu fotoğraftaki yüzleri Ahmet'in, Mehmet'in, Kaan'ın yüzüne benzettim. Bunları otomatik etiketlememi ister misin? Gibi çeşitli uygulamalar da kullanabiliyoruz.
Abi hazır konu buraya gelmişken ben şeyi merak ediyorum. Bu Big Data muhabbeti nedir yani? Neden Big Data diyoruz biz buna?
Çok mantıklı bir soru ve sektörümüzde maalesef marketing mambo jumbo'su dediğimiz türden bir şey. Big Data çok kabaca data demek aslında. Data bugün kendiliğinden Big Data haline gelmiş durumda. Eskiden çok sınırlı miktarda data toplayabiliyorduk, veri toplayabiliyorduk. Çünkü data üretebilen kaynaklar sınırlıydı. Bu kaynakların içinde olduğu gruba dahil olmak seçkin bir şeydi. Az sayıda insan oralarda bulunabiliyordu. Dolayısıyla sınırlı bir veri kümemiz vardı elimizde. Örneğin Falanca hastalığa dair 28 tane örnek vakamız oluyordu. Falanca fotoğraf kümesindeki kuş içeren fotoğrafları etiketlediğimizde örneğin 400 fotoğrafta 65 tanesinde kuş içeren fotoğraf var diye etiketleyebiliyorduk. Çünkü söylediğim gibi kaynak azdı, veri azdı. Bugün veri üreten kaynakların sayısı sonsuza yakınsıyor. Neredeyse herkesin cebinde kamerası olan bir cep telefonu var. Dolayısıyla verinin miktarı çok arttı. Big Data dediğimiz şey çok özetle bir programın bir kerede üzerinde çalıştığı bilgisayarın belleğine sığdıramadığı, yani bir kerede işleyemediği data miktarına Big Data diyoruz. Ama bugün herhangi bir data işleyen program zaten bu çaplarda data işliyor. Dolayısıyla eğer çok kısıtlı, küçük bir sample, küçük bir örnek data ile iş yapmıyorsak üzerinde çalıştığımız data genellikle Big Data olarak nitelendirilebilir seviyede oluyor.
Abi bu insan davranışlarının hani izlenmesi ve yorumlanması konusunda ben bir ekonomik potansiyel görüyorum. Bununla ilgili ben kendimi nasıl geliştirebilirim? Mesela ne okuyabilirim? Bir kitap önerim var mı?
Bir önerim şu olabilir. İnsan davranışlarının irrasyonel olduğu ama tahmin edilebilir bir irrasyonellik seviyesinde olduğunu anlatan bir alanında tanıdık bir isim var. Dan Ariely diye bir yazar, bir konuşmacı. Zannediyorum hoca üniversitede. Onun Akıl Dışı ama Öngörülebilir diye Türkçe'ye çevrilmiş bir kitabı var. Ben epey beğenerek okudum. Size de tavsiye ediyorum. Zannediyorum yine TED konuşması falan da var. Hatta şöyle yapabiliriz. Bu kitaptan bir örnek hediye edelim. Yoruma bir şey yazanlar arasından, izleyiciler arasından birini hediye edelim.
Şey,
Ne yazsınlar?
ütü yazsınlar abi.
<laughs> Peki. Çok mantıklı. Tamam, yoruma bu videoyu izleyince yoruma ütü yazarsanız gelecek hafta ütü yazanlar arasından birine bu kitaptan bir örnek hediye edip kargo ile gönderelim. Veya belki tanışırız bile, bir araya geliriz. Teşekkür ederiz bu haftalık. Hoşça kalın.